Hoşgeldiniz arkadaşlar, ben Bugün Sak'ta yepyeni bir oyun oynuyoruz. İyi oyunun ismi Facepunch.io. Resmen burada Mike Tyson oluyorsunuz arkadaşlar. Boks yapıyorsunuz, milleti böyle yumrukluyorsunuz falan filan. Tabii ki kickboksçu olduğum için eskiden biraz yaşlanmış olsak da her neyse. Ve bugün bu oyunda da, bu iyi oyunda da kral olacağım. Birazcık fazla reklam sokuyorlar oyunda ama onun dışında mükemmel bir oyun. Ve tabii ki videoya geçmeden önce, oyuna geçmeden önce hala ailemize katılmadıysanız aşağıdan %100 beleş bir şekilde, tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Beleş bir şekilde abone olanlar yoruma fil ayağı yazsın. Ne alakaysa bilmiyorum. Şimdi bu oyun ne kadar pro olduğumu asigo dur lan. Oh dur dur, sakin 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 sakin. Bir tane canımız kaldı abi. Ben çok sevdim bu oyunu arkadaşlar. Bakın böyle ulti at. Fuck this shit. Oyunun böyle bir saçmalığı var. Beni oyundan attı ya gerizekalı. Az önce fail bir başlangıç yapacaklar. Şimdi Eren Baba geliyor arkadaşlar. Eren Baba. Eren Baba. Boom. Ya bak ben bu oyunu oynamayı biliyorum dedim. Beni rezil etmeyin milletin içinde burada bağırtma milletin içinde ya. Her öldüğümüzde 30 saniye reklam yiyoruz anasını satayım. İyi para kasıyor ha, Facepunch.io yiyor. Tabii ki arkadaşlar bu oyunda birinci olmadan bırakmayacağım. Az önce ben çok fazla kazandım. Bu oyunda bu arada rekorum 95.000. Şimdi bakın. Ulti atıyorum ve Monaco. Monaco prensesi, Monaco. Monaco prensesi diyorum. Küfür müfür yok. Görüyorsunuz. Şimdi şu geri zekalıyı indireceğim ben. Şu enayi var ya bak. İki canı var. Ultim de olsaydı ona var ya bir ulti atardım. <laughs> Resmen ulti var oyunda lan. Böyle basıyorsunuz. Diye koşuyor bak şimdi. Bak böyle yanından geçiyorum ya. Ölün lan. Ölün lan. Ölün lan. Gördün mü? 2-4 combo yaptım abi. Bu oyun manyak bir şey. Bu oyun acayip proyum ben. Bir de şöyle güzel bir şey var. Ring şey ipleri var ya. Bu kenarlara geldiği zaman adam vurduğunuz zaman geri sekiyor. Sen gerçek boks maçında gibi. Gerçek kickbox veya boks maçlarında ringde öyle olur arkadaşlar. Vurursunuz adamın kafası geri gelir böyle. Ve şimdi bakın şu Şirin Baba'yı öldüreceğim. Ben bunlara Şirin Baba diyorum. Bak bak şerefsiz ulti attı bana. Şirin Baba, Monaco prensesi, Monaco. Şimdiden 2200 olduk. Ve bu arada oyunda benim şey saniye rekorum kaçtı ya. Şöyle aradan ben sana bir tane vurayım kaçayım abi. Tertemiz bir şekilde. Oyunda en fazla 6 canınız oluyor. Level 5 maksimum level arkadaşlar. Sakin vur be. Baba ingemiyor ya. Yemin ediyorum var ya bak şimdi bak. Noel Baba anı. Oha, iki tane vurdu. Oyunda böyle bir özellik var. Öldüğünüz zaman tekrar doğabiliyorsunuz. Size reklam izlettiriyor karşına. Money money spani money money spani money kazanıyor. Gel buraya gel buraya Şirin Baba. Bak şimdi abi şöyle taklitler yapabiliyorsunuz. Adamın yanına geleceğim. Bana vuracak, boşta bak boşta kaldı, iskiv yapıyorum. Bunu arkadaşlar kickbox'ta veya boksta iskiv deniyor. Eskiv daha doğrusu da. Çok böyle konuştuğunuz zaman iskiv diye çıkıyor ağzından. Eskiv deniyor. Sana böyle birisi yumruk attığı zaman eğilip ona vurursan. Burada o taktiği yapıyorum bak. Adam bana yumruk atıyor. Boşa çıkıyorum. Adam bana yumruk atsın. Bak at bana yumruk, gel buraya. Bakalım kral alabilecek miyiz? Monaco! <laughs> Herif nereden geldiğini şaşırdı gördüğünüz gibi. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Sus lan, bana oradan vurma. Minik Şirin Baba. Sümüklü Şirin Baba.
Bu arada arkadaşlar oyunda şöyle bir taktik yapabilirsiniz. Şimdi bakın vurup okun neresine kadar vurabildiğinize iyi bakın. Çünkü büyüdükçe mesafe artıyor. Bak vuruyorum. Okun ortalama şurasına kadar vurabiliyorum yani. Hemen bak vurdum kaçtım bak, gördün mü? Gördün mü? Monaco prensesi Monaco. Oba. Hiç ulti atmadan aldım lan. Bu oyunu tabii ki 2 dakikada birinci olacağım. Çünkü ben Eren babayım. Eren baba alayınızın babasıdır lan. Gel buraya, gel buraya. Oba tertemiz beleş. Beleş beleş. Bak şimdi şurada bir şey var. Monaco prensesi hella gel buraya, gel buraya. Ya bak şerefsiz kalkan aldı. Kalkan almayın, adam mısınız lan? Adam mısınız lan? Ha, yeni Bosna çocuğuyuz lan. Infonix'e bak şimdi şöyle bir taktik yapacağım. Yakınına geleceğim bakalım noob mu değil mi anlayacağız. Bana bakayım yumruk atacak mı? Pat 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 pat. Let's go. Arada oyunda en sevmediğim şey arada kalmak ya. Arada kaldığınız zaman kenardan vuruyorlar. Şerefsiz orada ulti attı ya. Bir de arkadaşlar farklı şeyler var. Skinler var. Onlar da oynayalım. Ben en güzel bu skinde oynuyorum. Çünkü böyle koşuyor bir anda pa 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 şey kontra atak yapabiliyor. Fakat diğer skinler de var. O skinleri de bir skin oynayalım. Buradan play run dediğiniz zaman size gene bir reklam sokuyor ve karşında size ilginç bir skinle oynattırıyor. Yani karakterle oynattırıyor. Şimdi bakın o diğer karakterlerle de oynayalım. Bu mesela can basıyor abi. Bu karakterin pek bir cacığı yok. Bakalım ben bu karakterle hiç oynamadım daha önce. Ama çok fazla öldürmüşlüğüm var, o yüzden biliyorum ne işe yaradığını. Bak şimdi bak. Abi bu oyunda cidden proyum ben. Proyum lan bu oyuna. Hayır hemen bak. Böyle can basıyoruz abi. Güzel aslında, güzel bir özellik. Yani tam ölecekken böyle diye can basıyorsunuz. Birazcık da bununla oynayalım. Promuko bak. Bu mal acemi arkadaşlar. Vurdu geri kaçtım ya, hiçbir şey yapamadı. 57 pikselsi gözüme kestirdim. Vur bana. İşte budur bebeğim. Gel buraya. Gel buraya. Ve gel buraya. Ne oldu ha? Fatality yedi mi bebeğim? Fatality gel buraya. Future Legend. Bak bak manyak. <laughs> Kafayı. Şirin Baba oradan gaza geldi birazcık. Boom boom. Bunu da güzel oynanıyormuş. Şu kralı öldürelim de bir bak şimdi. Kral noob mu anlayacağız şimdi. Kral vursun bana abi. Vur bana kral. Vur lan bana sümüklü. Colin'i alacağım abi. Colin gel buraya. Colin'i gezmeye kestirdim. Colin. Seni kolye koyacağım. Colin. Colin. Kral katili. Bak bu şerefsiz bak. Taramalıya bağladı. <laughs> Oğlum rahat durun lan bir. <laughs> Bir rahat durun ya. Manyak gibi vuruyorsunuz ya. İnsanız biz de, hemşireyiz. Kızlara birazcık saygınız olsun. Şaygınız olsun ya. Şirin baba abi. <laughs> Abi tam bir Şirin baba değil mi şu ya? Mr. Ko, Mr. Ko, Mr. Ko, Mr. Ko, Mr. Ko. Abi şu şerefsizde çok büyük güzel bir özellik var. Şu kırmızı yumruğu olanlar var ya. Adamlar tek seferde iki tane can götürüyor falan, onlar tehlikeli birazcık. Ya sen bir sus, tek sokumluk canın kalmış, öldün gittin ya. Hemşireyle birinci olacağım hiç aklıma gelmezdi. Hemşireyle birinci olacağız. O Şirin Baba ve kral öldü. Kral ölecek şimdi. Hop. Boom dislike bitch. Boom dislike bitch. Gel buraya gel. Boom.
Boom. <laughs> Adam hiç yaklaşamadan öldürüyorum. Bunu genelde kickbox'ta ve boksta zaten uzun insanlar yapıyor. <laughs> Adam böyle bak hiç yaklaşamıyor. Ping, o, ping, ping, ping ve ping. <laughs> Tamam, birinci olalım abi, diğer skin'e geçelim. Çok az kaldı birinci olmamıza. Şu enayiyi alalım. Amazing. Baban amazing lan senin ha. Baban amazing mi? Birinci olduk evet. Şu an ölebiliriz. Hadi öldürün beni. Hadi öldürün lan. Öldürün lan. Öldürün. Tamam öldük. Şimdi yeni bir skin oynayalım. Bir de bununla birinci olalım bakalım. Boom. Bak çok hızlı bir şekilde birinci olacağım. Atarlı bir şekilde oynayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi vuruyorum, ağlatıyorum. Atarlı bir şekilde oynayacağım. Bu sefer hızlı bir şekilde birinci olabilirim. Ölme riskimiz birazcık daha fazla olmuş olacak. Şirin Baba is GG Gaming. Boom. Bu oyun arkadaşlar bu arada makro falan işlemiyor. Tamamen taktik. Mesafeyi ayarlamanız gerekiyor. Adam olan yakınlığınızı ayarlamanız gerekiyor. Asigo. Neyse gerek yok. Zaten onunla oynamıştık. Yeni bir skinle oynayalım. La hep aynı şeyi veriyorsunuz lan. Hep aynı şeyi veriyorsunuz lan. İyi o zaman bunda birinci olacağım. Gel. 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 Gel bakayım. Gel. Gel. Bak oyuna başlar başlamaz kaç bin puanla başladım ya. Ben nasıl bir kralım lan? Ben nasıl bir kralım lan? Ağla ağla. Knockout. Yani şey yap. Knockout. Hop. Knockout, knockout gibi bir şey oluyordu galiba. Boom! Dislike be Şirin Baba. Şirin Baba gel öleceksin. Şirin Baba. Şirin Baba. Şirin Baba. Şirin. O kralla aldım. Kralla herkes alıyorum lan. Herkese anını. Aa, gel Şirin Baba, Şirin Baba, Şirin Baba. Burada bir tane 57 pixels var. 57 pixels. Güzel güzel gidiyor, güzel. Oba Şirin Baba. Burada da bir Şirin Baba var. Abi vurduğu zaman size aynı gerçek boks maçı gibi yapmış. O yüzden çok hoş bence. Eğlenceli bir oyun. Ve bayağı sarıyor yani. Bak bak şerefsiz. Canımız bayağı azaldı. Çok fazla şey girmeye gerek yok arkadaşlar. Sıkıntılı şu anda. Bir canımız var çünkü. Her an Mortingen Streise olabiliriz. Bu arada Mortingen Streise ne demek? Bunu bilenler yoruma yazsın. Bilmeyenler de yoruma eşek arısı yazsın, ne bileyim. <laughs> Bak bak şerefsiz görünmez olmuş. 7000 şeyimiz var abi. Şu an sakin, hop şuradan bir tane beleş kase attım. Şu Fika'da da şöyle bir tane beleşten koyayım. Oo çok güzel. Şuradan da bir tane koyayım. O domuzun da böyle çiftli vurma özelliği var abi. Yo 57 pixels. Oba Predator aldım. 57 pixels'ı da aldım. Şurada bir dandik var. Super Fight. Super Fight bebeğim. <laughs> Adamı aramıza aldık ve ulti. Ulti atma keyfi ha. Ultimiz yemedi bu sefer. Oba Allah sigo. Aa! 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 Oha o kadar şeyin arasında vuramadı enayiler lan. Lover girl. Bu bak mesafeyi ölçüyorum ve ah. Bakayım abi alabilir beni. Oh yeah. Bana vursa ölecektim biliyor musun? Gel buraya amazing. Amazing, sana amazing bir şekilde öldüreceğim lan. Ha? Amazing bir şekilde. Bakın şu an okun bayağı bir ilerisine atabiliyoruz. Onu hesaplayarak oynarsanız daha iyi oynayabilirsiniz. Misal şuradaki delikanlı. Misal bak adam hiç yaklaşamadan vurdum. Ve vuruyorum. Ağlatıyorum ve şuradan bir ulti atıyorum. Ulti. Ulti al. Shit, fuck this shit nigga. Bu arada bu oyunun daha çok böyle gelmesini istiyorsanız like atın arkadaşlar. Cidden şu an böyle tanıtım amaçlı çekiyorum bu videoyu. Böyle hani skinleri falan tanıtıyorum. 95.000 yapmışım ya dediğim gibi. Eğer isterseniz böyle rekor yaptığımız bir, aha Şirin Baba gelmiş. Bunun da özelliği shield veriyor bize böyle. Boop.
İnsanlar size vuramıyor yani yaklaşık bir 3 saniye falan. İsterseniz öyle bir şey yapabiliriz. Dünya rekoru kapışması falan filan. Cidden ben 95 bin yapmıştım bu oyunu. Şakacık yapmıyorum yani. Şaka yok bizde, yalan yok arkadaşlar. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Tek canımız kaldı ya. Şöyle bir vuram da kaçam şuna. Bir vuram da kaçam şuna. Ne oldu? Gösteriverem ben sana sinirlerimi. Muffin cake. Hoba, tertemiz. Ve böyle arkadaşlar kontra atak yapmadan vurursanız daha rahat vurabilirsiniz. Hani her dakika ta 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 dalmaktansa. Yavaş vurun be ya. Birazcık rekor kapışalım. Birazcık rekor denemesi yapalım. Oha, içimden geçiyordu lan. Hoba, tertemiz tertemiz, süper. Şuradan bir tane tek atam da gelem şöyle. Şirin baba, ananın Şirin baba elini öpeyim ya. 3 canımız var şu anda. Hoba hoba, tertemiz. Şu birazcık sıkıntı bak. Biri size yumruk attığı zaman hemen gerisinden vurursanız arkadaşlar. Mesela şuradaki enayinin canını 1 yapmış. Onu alalım da beleşe gitmesin ya. Hoba, tek. Gel buraya lan, gel buraya. Sümüklü. Şu an 15. tertemiz. Şu an rekor için oynuyorum arkadaşlar. Bak işte enayi bu. Enayi bu, bilmiyor oynamayı. Vurdu boşa şekilde, hemen eskiv yaptım. Seni tokatlayacağım, gel buraya. Şu an pembişiz ama canım da olsun, şu Amazing'i tokatlayacağım. Ya sen bir sus ya, bir sus. Bilmiyorsun oynamayı. Vuruyorsun 2 saattir bana, gel buraya. Ölürsen öleyim lan. İntikam meselesi. <laughs> Olabiliyor, bazen böyle olabiliyor arkadaşlar. Hello! Gel buraya, gel buraya. O kadar canını azalttım, seni öldürmezsem olmaz. Ya Gabringo, Gabringo gel buraya ya, sen de gel. Birazcık şey oynayalım, agresif oynayalım. Ya ama ortanızı alırsanız şerefsizliktir yani bu. Bu şerefsizliktir yani. Bir canımız kaldı, 9 combo yapmışız. Şu an çok sıkıntılıyız abi. Tek canımız olduğu için fazla gaza gelmeyelim. Oh süper. Iron Jesus. Püf. <laughs> Demir Yasa. Boom. Boom. O kadar, iki tane. İki taneyle canını alırım kardeş. Hoba. Kontratak, kontratak, kontratak. Oba, tek. Tek değil. Allah. Sıkıntı. Allah. Şerefsiz ulti attı. Ulti attı. Medros. Ben de sana ulti atıyorum lan. Adam mısınız lan? Adam mısınız lan? Şunu bir beleşten öldüreyim de şunu. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Hayır. Kaç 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 kaç. Of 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 of. Gördün mü, şerefsiz ulti attı da yakalayamadı. İki canımız var abi. Temiz bir şekilde gidiyoruz. 10.000 oyun ikincisi. Oba. Ah şerefsiz. Üçüncüyüz abi şu anda ama canımın dolmasını bekliyorum çünkü tokatlarlar arkadaşlar. Canımız dolmadan dalarsak sıkıntı. Büyük sıkıntı. Bak KS atıyorsunuz. Adam değilsiniz lan. Adam değilsiniz lan. Lan sus, Şirin baba mısın? Nesin lan? Şirin babanın löpçü müsün lan? Nesin? <laughs> Ve gene Eren Baba kral. Adam noob olması almış daha beni. Buradan sonra arkadaşlar temkinli bir şekilde oynarsanız çok rahat bir şekilde şey yapabilirsiniz. Rekor kırabilirsiniz.
Allah. Bak bak şu <laughs> manyak psikopat nasıl yumruk çekiyor oradan. Birazcık canımız dolsun da böyle milletin içine gireceğim, combo atacağım. Ultimiz de doldu zaten. Gel gel, vurabileceğini sanıyor bana. Evet, canım fullensin arkadaşlar. Ölümüne gireceğim, ölümüne. Fullensin canım. Fullenmese de olur lan, alayınızın IQ, gel buraya. Gel buraya. Tamam, şimdi full ölümüne oynuyorum arkadaşlar. Gördüğüm herkese dalacağım. Gördüğüme dalmazsam şerefsizim. Level max. Aha mesela gördüğüme dalacağım demiştim ben. Ben gördüğüme dalacağım dedim moruk. Ben gördüğüme dalacağım dersen. Bak bak, of, 6 combo, 6 combo, 7 combo, 8 combo. Little egg, little egg, kombomu bozma, gel buraya. Kombomu bozmak istemiyorum. Lan ne güzel 8 combo yapmıştım lan. Gel buraya, gel buraya. Tek atacağım. Hop hop tek. Lan. Şeye geldi yanlışlıkla. Ekran dışına çıktı ya. İki kalbimiz kaldı ve tek. Beleş vurdum birazcık ama gel buraya Şirin Baba. Şirin Baba Mirin Baba demem, ağlatırım lan. Life egg, life egg az önce alacaktım, alamamışım. Muffin, muffin cake'i gel buraya. Oba, kardan adam. Araya sıkışmıştık, alacakları kesin arkadaşlar. Bence videoyu burada bitirelim. Eğer daha çok gelmesi istiyorsanız Face Punch'tan böyle ilginç dünya rekoru falan filan, Muhammed Ali taktiği falan filan gelmesi istiyorsanız bu videoya güzel bir like patlaması bekliyorum. Ve hala ailemize katılmanızı aşağıdan %100 beleş bir şekilde abone olabilirsiniz. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.